Merhabalar, AstroGezenti gökyüzünden bildirmeye devam ediyor. Bu haftanın en önemli olaylarından bir tanesi tabii ki Merkür'ün Kova burcuna geçişi. 8 Ocak 2021 tarihinde minnoş Merkür Kova burcuna geçiyor. Fakat bu sefer geçişi diğer geçişlerinden biraz daha önemli. Çünkü aslında 2,5-3 hafta arasında bir burçta kalan Merkür bu sefer maalesef 15 Mart'a kadar burada. Maalesef ve de 15 Mart'a kadar burada değişimden anlayabilirsiniz ki arada retro. Hepimize hayırlı olsun diyerek bu geçişle ilgili konuşmalarımıza başlayalım. Şimdi senenin ilk Merkür Retrosu'nu hava grubunda göreceğiz. Üstelik de bu hava grubundaki Merkür Retrosu 2 senelik yeni bir döngüyü başlatıyor. Bundan sonraki retrolar, Merkür Retrolarının hepsi hava gruplarında olacak. Ne demek? Bundan önceki Merkür Retroları su gruplarındaydı. Biraz daha bağ kurmak, kendimizle olan bağımız, ailemizle olan bağımız, nasıl bağ kurduğumuzu sorguladığımız zamanlardı. Artık bu Merkür Retroları hava gruplarında olacak. Yani aklımızı nasıl kullandığımız, akıl faaliyetimizi, iletişim şeklimizi sorguladığımız zamanlar yaşayacağız Merkür Retro'dayken. Bundan sonraki 2 sene boyunca. Aslında nihayet süper sıkıcı Oğlak Burcu'ndaki Merkür geçişinden kurtarıyoruz. Kova Burcu'na geçiyor. Çünkü Kova Burcu'nda Merkür oldukça rahat. Kendini çok rahat ifade edebilen bir yerde. Oğlak Burcu'nda disiplinliydik, sorumluluk almak zorunda kaldık, çok çalıştırdı bizi. Bunlardan kurtuluyoruz. Biraz akıntıya kürek salladığımız zamanlardı. Hiç değilse şimdi akışı biraz daha kontrol edebilir hale geleceğiz Kova burcuna geçtiği zaman Merkür. Oğlak zamanının kısıtlayıcı çalıştıran etkisinden kurtulup zincirlerimizi kırıyoruz sevgili dostlar. Dolayısıyla artık yeni, değişik, enteresan, teknolojik konulara ilgi duyabileceğimiz zamanlardayız. Hangi burçlara yarayacak? Tabii ki Kova burçlarına yarayacak. Bununla beraber diğer hava burçlarına yarayacak. İkizler ve terazi burçlarına yani. Tabii retro kısmından bahsetmiyoruz burada. Normal geçişinden bahsediyorum. Hava gruplarına yarayacak. Kimler zorda kalacak? Biraz daha sabit gruplar zorda kalacak. Efendim işte aslan burçları, boğalar, akrepler biraz sabit burçlar yani. Bu işlerden biraz zorlanacaklar. Merkür biliyorsunuz aklımızı nasıl kullandığımızı, iletişim kuruş şeklimizi yönetiyor. Aslında daha zeki hissetmeye başladınız mı şimdiden? Akıl faaliyeti artacaktır. Aklın çalışma hızı artacaktır. Kova öyle çok da duygusal bir burç falan değil. İş bitirici, dehayı sembolize eden bir burç, dahiler çıkartan bir burç. Dolayısıyla akıl çok yüksek. İletişimde de Oldukça iyi bir duruma geleceğiz ama aşkla ilgili falan bir şeyler getirmesini beklemeyelim. Evreka diye bağıran bir sürü insan bulacağız. Bu dönemde keşifler olabilir. Aslında yeni düşünce biçimleri oturtmanın, enteresan şeyler öğrenmenin tam zamanı. Ayrıca Kova burcu insanlığa hizmette, insanlık için güzel şeyler yapmakta çok yetenekli ve buna çok önem veriyor. Dolayısıyla bu dönemde yeni buluşlar da getirebilir bize. Açık bir iletişimi, net bir iletişimi, doğrudan bir iletişimi destekleyecektir. Eğer birileriyle bir sorununuz varsa bunu açık açık konuşup çözme vaktidir. İnsanları çok daha açık görüşlü ve sosyal yapacaktır. Hangi günlere dikkat edelim derseniz, hakikaten içimden hiç o günleri yazmak gelmedi. Geldikçe yazarız dedim ama yine de yakın tarih diye 12 Ocak tarihine bir dikkat demek istiyorum. Biraz agresif haberler gelebilecek, beklenmedik haberlerin sinirleri gerebileceği, hayat temposunun çok artacağı, önemli toplantıların belki ertelenebileceği bir gün. 12 Ocak, 11, 12, 13 Ocak diye düşünebilirsiniz. Bir de retro tarihlerini özellikle söylemek istiyorum. 29 Ocak gecesi başlıyor. 21 Şubat'a kadar retro devam edecek. Bu dönemde artık hepimiz biliyoruz Merkür retrolarında neler yapılmayacağını. Mesela yeni işlere başlamıyoruz, mevcut işlerimizi bitirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda elektronik alet almamaya çalışıyoruz. Bir seyahat planladıysak çok dikkatli her şeyini kontrol etmeye çalışıyoruz. Tabii daha bunu ben hem anlatırım, yazarım ama geri çekilip biraz daha mevcut işleri tamamlama vakti diye düşünebiliriz. Yükselenlere göre Merkür'ün Kova burcundaki geçişinden bahsedelim biraz da. Efendim koçlar için koçların sosyal hayatını biraz hareketlendirecek, çok popüler olacağınız bir zamanı getiriyor. Hele ki Oğlak zamanında sıkılan herkes muhtemelen sizinle bir araya gelmek, sohbet etmek, eğlenmek isteyecektir. Keyifle yeni insanlarla tanışabilir, sosyal çevrenizi büyütebilirsiniz bu dönemde. Ayrıca gelecek planları, yeni projeler için de destekleyici olacaktır Kova burcundaki Merkür. Boğa burçları için, yükselen boğalar için iyi bir iş fırsatı yakalamak mümkündür. Aman maillerinizi kontrolsüz bırakmayın. Her an yeni bir iş maili gelebilir. Aynı zamanda zam istemek, patronla konuşmak, terfi istemek için çok iyi zaman. Yalnız burada aklınızda bulunması gereken önemli bir durum var. Zam isteyeceksiniz, terfi isteyeceksiniz. Aman ha, Merkür retroyken istemeyin. 30 Ocak'la 21 Şubat arasından bahsediyorum. Öncesinde de biraz etkisi başlar. Onları da göz önünde bulundurmakta fayda var.
İkizler burçları için yeni bir şeyler öğrenmek için çok desteklendiğiniz, yüksek öğretimle ilgili desteklendiğiniz, akıl faaliyetinizin iyice arttığı, seyahatler için çok güzel bir etki ama tabii korona var, şimdi nasıl seyahat edeceğiz bilemiyorum. Keşke pandemi olmasaydı, çok güzel hareketlendirecekti sizin bu yabancı diyarlara gitme isteğinizi. Aklımızı, dünya görüşümüzü zenginleştireceğimiz, biraz daha hareketlendireceğimiz bir zaman. Bunu sağlayacak insanlarla da tanışabiliriz. Hukuki konularda özellikle destekleyecektir. Aynı zamanda eğitim, yüksek öğrenimle ilgili yeni başlangıçlarda yapmak mümkündür. Yengeç burçları için 8. evinizde olacak bu geçiş. Biraz zorlu bir geçiştir. Korkularla yüzleşmeyi getirebilir. Terapiye başlamak için çok uygun bir zamandır. Kendimize yakınlaşabileceğimiz bir zaman. Yakın ilişkilerdeki, ikili ilişkilerdeki sorunlar konuşularak bu dönemde çözülebilir. Aynı zamanda biraz işte yatırım konuları, partnerin sahip olduğu mal varlıkları ile ilgili konular veya miras konuları veya nafakalarla ilgili konular tekrar gündeme gelebilir bu dönemde. Aslan burçları için <laughs> fazla sosyal bir zaman sizin için. Özellikle aklınızı kurcalayan şeyler hep ikili ilişkiler olacaktır. Yeni bir sevgili getirebilir size. İyi dostlar bulmak için çok uygun bir zaman. Sevgiliyle daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Aynı zamanda biraz ilişkilerden öğrenmeyi de destekleyecektir. Bu dönemde inatçı yaklaşımlardan kaçınmanızı salık vermek istiyorum. Çünkü ilişkilerinizi zorlayabilirsiniz inatçı davranışlarla. Retro zamanı özellikle dikkat etmek lazım. Retrolarda ilişkiler biraz daha zorlanacaktır. İlişkilerdeki iletişim biraz zorlaşacaktır. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Aynı zamanda eski aşkları da sizlere geri getirebilir bu dönemde ama çok da fazla o işlere girmeyelim derim ben. Yükselen başaklar için günlük rutininize, günlük hayatınıza odaklanacağınız, hatta ofiste zehir gibi fikirler üreteceğiniz bir zaman hayatı kolaylaştıracaksınız kendiniz için. Gerekmeyen hiçbir bilgiyi özellikle retro zamanında ofiste paylaşmayın. Çünkü bu zorluk yaratabilir sonrasında. Hayat rutinini tekrar planlamak için çok iyi bir zamandır. İşte sporunuzu ayarlayın, yemek düzeninizi değiştirin. Sağlıkla ilgili bir şeyler yapmak için iyi bir zamandır. Çalışma alanınızı, ofisinizi düzenlemek için destekleyici olarak kullanılabilir. Yükselen teraziler için aşk hayatınızın <laughs> hareketleneceğini söylemem lazım. Çünkü 5. evinizden yapıyor bu geçişi. Yalnızlara sevgili, retro zamanı hele ki eski sevgililer tekrar ortaya çıkacaktır. Ama dönmeyin onlara, gerek yok yani.
Gerçi siz bilirsiniz. Keyifli ama ve de mutlu bir zamanı işaret edecektir bu dönem. Bununla beraber akrepler için biraz daha evde kalma zamanı, aile bağlarını yenilemek, aileyle olan iletişim sorunları varsa bunları çözmek, ebeveynlerimizle ilgilenmek, evde huzur bulacağımız bir zaman. Zaten karantina var, tam tam sizlik bir zaman. Tadilat yapabilirsiniz evde daha huzurlu, daha mutlu yaşamak için. Belki bir evde bir değişiklik getirebilir. Evi daha kullanışlı hale getirmek için de kafayı çalıştırabileceğimiz zamanları işaret eder. Yükselen yaylar için <laughs> çenenizin çok düşeceğini öngörüyorum burada. Herkesle ama herkesle konuşacaksınız. Muhtemelen bu size iyi gelecektir. Çünkü Oğlak zamanında çok parayla, finansal konularla ilgilenmek zorunda kaldınız. Dolayısıyla konuşun, dostları arayın, eskilerle buluşun, yenilerle buluşun. Sosyal medya, halkla ilişkiler, PR konularında da ayrıca destek olacaktır. Oğlak burçları için, yükselen oğlaklar için size yeni bir iş getirebilir. Para kesin gelecektir, zam gelebilir. Patrondan zam isteme zamanı da olabilir. Çok hareketliydiniz. Biraz daha projelerinize, işinize, yatırımlarınıza döneceğiniz bir zaman. Aynı zamanda para konularında işte gelir gider dengesinde tekrar gözden geçireceğiniz bir dönem beklenebilir. Efendim sevgili kovalar için, yükselen kovalar, o kadar kafanız karışıktı ki son dönemde. Oğlak burcundayken Merkür 12. evinizdeydi. Allak bullak oldunuz biraz. Aklınızdan geçeni artık daha doğrudan, daha net şekilde ifade edebileceğiniz bir zamandasınız. Önemli konuşmalar yaparsınız sevgili kovalar. Kendinizden memnun olacağınız bir zaman. İletişim yeteneğiniz, aklınız, bunların hepsinin kullanımı oldukça iyi bir yere geliyor diye düşünebiliriz. Yükselen balıklar için, sevgili yükselen balıklar, Kova burcundaki Merkür geçişini 12. evlerinde yaşayacaklar. Burası biraz böyle kapalı bir alan. Dolayısıyla biraz daha içimize dönüp kendimizle kalacağımız, kendimize yaklaşmak için kullanabileceğimiz bir dönem bu dönem. İşte aslında yoga, meditasyon, namaz, hangisi size iyi geliyorsa veya hepsi ya da tesbih çekmek gibi böyle biraz daha kendimizle baş başa kalıp yukarıya, Allah'a, Yaradan'a nasıl adlandırıyorsanız öyle, bunlara yaklaşmak için iyi bir dönemdir. Ve bu bir hazırlık dönemi. Çünkü Bundan sonraki geçeceği burç balık. Dolayısıyla hareketleneceksiniz. Hazırlık yapın demek istiyorum. Merkür'ün Kova burcundaki geçişi böyle. Aynı zamanda retro zamanında da tekrar bir video daha çekeriz. Neler yapalım, neler yapmayalım diye. Aslında çok iyi biliyoruz artık bunları ama yine de ben de üstünden bir geçmiş olurum. Beni takip ederseniz çok memnun olurum. Lütfen kanalıma abone olun. Aynı zamanda yorum yazarsanız da mutlaka yanıtlamaya çalışıyorum. Memnuniyetle de yanıtlarım. Beni Instagram'da da günlük olarak takip edebilirsiniz. Orada da her gün yazıyorum. Astrogezenti olarak beni bulabilirsiniz. Bir de web sitem var. Adresi de aşağıda. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. İyilikler gelsin.